Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Bonus sandıkta yapacağım. Bir gün çekmiştim. Çok kolay da yapacağım. Zombilerin gelmesini istemiyorum. Çünkü elmas falan bulmak da istiyorum. Sonsuz olsun. Koordinatları gösterme. Anında yeniden doğ. Ondan sonra hileleri etkinleştirelim arkadaşlar. Her zaman gündüz olmasın. Olmaz. Envanteri kolu olsun ve bonus sandığı açtım mı? Nerede bonus sandık? Şurada bir yerdeydi. Nerede o? Lan! Bonus sandığın yerini unuttum. Bayağı da oynamıyorum. Güneş yıldızı envanteri kolu. Lan! <laughs> Oğlum bonus sandık yok lan. Ben kör mü oldum? Kör oldum ben galiba. Şu aralarda bir yerdedir yahu. Ben görmüyorum bu. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Dur bir okuyalım bari. Komut blokları, hava, varlık, mob, envanter, gün, her. <laughs> Evet başka. Harbiden yok mu lan? Ateş yayılmasın. He buradaymış lan. <laughs> Kör olmuşum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu işi 500 abone olun demiştim. 50 bundan bir tane daha gelsin diye 50 like istiyorum. Yani 50 like gelsin. Bunu beğenmiş misiniz? Onu bilemem yani. Minecraft'lar güzel oluyor yani, eğlenceli. Ben de heyecanlanıyorum zaten. Zombiler falan var. Ama bunda yok zaten. Çok kolay modunu açtım. Öncelikle zaten bonus sandığımız var. Çok şey toplamamıza gerek yok.
Basit bir şey. Ben burada ne varsa alırım. Biraz da sesim kısık. Yani ne oldu ben anlamadım. Neden kısıldı? Şunlar güzel. Ha, balta. Bedava balta aldık. Şeyde böyle hiç aklıma gelmemişti. Bedavaya balta almış mıydım? Ya, bundan bir tane daha çekmiştim. Hani 8 tane elmas almıştım. O zaman küçüktüm tabi. Ha bu ara 50 like gelirse ekstra hem yaşımı da söyleyeceğim. Hangi sınıfa gittiğimi de söyleyeceğim. Tabi 50 like gelene kadar sınıfım değişir. Neyse. Bu sefer böyle madenlere falan çok takılmayacağım yani. Ev falan kuracağım. Bu seri olacak. Eski şeylerimde bu seri olacak falan demiştim ama olamadı. Mesela şimdi bunu yapacağım. Yeni ikinci serisi de onu ne zaman yap? İkinci serisi bugün ne günüydü? Bugün cuma. O zaman ben şey günü atarım bu video. Yani şey günü bir daha çekerim. Önümüzdeki çarşamba tekrar çekeceğim. Kömürler var. Şu suya atlayacağım. Atlamaktan da biraz korkuyorum. Hadi bak. Güzel. İyi atladık yani, güzel. Bir dakika lan. Benim kaldık biz. Ne oldu lan? Şunu alalım. Bak şu çam kalasının kapısı muhteşem. Ben en çok onu beğendim. Şey yapalım. Ha, güzel. Bu da biraz taş topluyor. Aa, kazmamız varmış. Ya balta ve kazma versinler yeterli yani.
Şunlardan biraz toplayalım. Bugün çıldırdım ben. Lan! Tilki. Kaşınıyorum bir yerden. Ben düştüm. Heh. Ne yapacaktım ben? Heh. Geliyorum. Lan! Lan! Recep İvedik. Batı İvedik. Biraz karanlık, dur ben bir ışığımı açayım ya. Lan! Çok kasıyor. Ne oluyor? Aa. Bu nasıl kasma lan? Ha. Abi ben atladım. Şuradan çıkacağım. Alalım. Başlayalım. Lan! O neydi? Demir. O nasıl alacağım? Neyse almayalım. Kısmet değil. Bir dahaki gördüğümüzde alırız. Lan buradan nasıl çıkacağım? Ha. Anam! <laughs> Ne oluyor? Şuradan, şuradan dur, şuradan. Geç! Ne lan? Lan tilki sen nereye geldin? Lan düşüyorum. Bu tilkide bir hile var. Nereye geldi? Hayır düşme. Aa, iki tane varmış. Şuraya geçeceğim, dur. Yatağım da yok. Neyse bugün de hileyle uyuyoruz.
Ha, bir dakika hileyle uyuyalım hemen. Saat. Lan. Gündüz bas. Hadi. Lan. Hı, tamam. 25 bin mi? Bu seride fazla ilerleyemeyeceğiz. Çünkü işlerim falan var yani. Bu seri biraz kısa olur yani. Bir dahaki seride daha iyi çekeriz. Çünkü yani böyle biraz kasmalar falan var. Zaten şey bak, düzlük alan, düzlük alan. Biraz odun toplayalım biraz daha. Aslında bizim camda toplayalım ya. Cam eve çok desenli dur. <laughs> Neyse bu kadar odun yeter. Oğlum ne güzel lan. Koyun çiçekler senden daha güzel. Ne bakıyorsun? Oğlum sana da şunla vurayım. Gel lan buraya. Evet. Aa, iki tane ona koyun mu atma? Koyun. Gelin bakalım. İkiniz de gebereceğiniz. Ölüm gününüz kutlu olsun. Heh, güzel. Çiçeklerden alayım mı ya? Yok almayayım. Çiçekleri de ne güzel değil mi ya? Sarı mavi. Mavi Trabzon'un, sarı da Galatasaray'ın. İkinci seriyi 500 abone olunca çekeceğim. Kum bulmak istiyorum, kayboluyorum. Kürek de yapmayacağım ya. Elimle kazacağım. Patates de kazacağım. Abu. Arkadaşlar Akasya Durağı izleyen var mı? <laughs> Bu oyunda da Akasya odunu var ya. Ve benim de Akasya deyince aklıma Akasya Durağı geliyor. Çok güzel bir dizi yani. Ve taksili. Zaten duraktan bilirsiniz. Ya otobüs olacak ya taksi. Allah oy.
Geliyorum. Daha doğrusu nereye geliyorum ben? Ha, şu karşıya gidelim. Ne oluyor lan? Gidelim. Bir dalalım şöyle. Lan! Çıkamıyorum. Boğuluyorum. La tablet bozuldu. O domuz mu? Domuz gördüm. Lan kaldım. Niye geldin lan? Lan domuz patates yer miydi lan? Ben bilmiyordum. Domuz bir tek havuç yiyor sanıyordum ben. Olmadı. Lan ölmüyor. Senin en sevdiğin yemekte seni öldürdüm. Ya domuz patates yer mi Allah aşkına ya? Bu nasıl bir beyin Minecraft? Atlar buğday ya, tamam atlar ot yiyor. Tamam da yani domuzun patates yemesi çok saçma. Domuz ne bulursa yiyor galiba. Domuzlar kendi dışkısını da yiyor. Tabi zor durumda kalırsa. O zaman sonsuz yemeği olur. Bir tane şey yapar. Yer bir tane dışkı. Sonra tekrar tuvaleti gelir. Onu da yer. Ah buldum bir tane. Şu altında kazmak istiyorum ha. Altın demirle mi kazılıyordu? O sandık ha. Tamam güzel. Bunlarla ne yapacağım lan ben? Neyse. Aha buldum. Gel bakayım. Seni yakacağım ama. Allah yakamadım dur. Ne oldu la? Bir tane de vurayım sana. Evet pişmiş et oldu. Beni de öldürdün mü lan? Canım çekti. Canım mı çekti lan? Gel lan. Wow, yapamadım. Gel lan şunun içine.
Oh. Güzel. Kırmızı yün. Gel lan buraya. Kaçıyor. Kaçma lan. Baba. Burayım. Oha. Fake atıyordu bana. Lan dur lan dur. Neredesin lan? Nereye kaçıyorsun? Öldün mü? Öldü. Öl de kurtulalım. Nerede lan? Neyse sıra sende. Lan. Adama bak, tek blokta yaşıyor lan. Oha. Oğlum bu şey niye yanmıyor? Hile. Hayır. Ormanı yaktım Allah. Neyse ormanı yaktım, sen de öleceksin. Orman yanıyor mu şu an? Kimsin? Oğlum senin için bütün çakmağımı bitirdim. Kurt Bey! Git. Ya bir köy bulsam da bir rahatlasam. Burası 20 metreden yüksek mi? Buradan atlayan herhalde Türkiye'de ölür. Ne alaka Türkiye'de? Herkes ölür. Zaten dünyanın en uzun adamı yarısı, yani yarısını kaplar zaten. Sandığı aldım mı ben? Aa, patates koydum. Aa, çok yoruldum. Ellerim ateş aldı, dur. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. 500 abone olmayı unutmayın. İkinci seri yoğun olmadığı bir gün şey yapacağız.
Şey, ikinci seriyi çekeceğiz. Zaten ikinci seri gelince de abone bayağı atar diye düşünüyorum. O zaman biz videoyu kapatalım hadi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şu Mobizen'den de kurtulmak istiyorum ya. Bu nasıl bir video çekici? Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.